Evet sevgili çocuklar, İçimdeki Kahraman projesini bu hafta başlatmış oluyoruz. İlk kitabımız Oğuz Kağan Destanı. Oğuz Kağan Destanı'ndan küçük bir bölüm, çok minik bir bölüm canlandıracağız sizlere. İyi seyirler diliyoruz. Günlerden bir gün Oğuz Kağan bir yerde gök tanrıya yalvarmaktaydı. Karanlık bastı, gökten mavi bir ışık düştü. Güneşten, aydan daha parlak bir ışık. İçinden çok güzel bir kız indi. Oğuz Kağan'a eş oldu. Oğuz Kağan'a eş oldu. Bu güzel kız Oğuz Kağan'ın eşi oldu. Ona üç evlat verdi. İsimleri birincisi Gün, ikincisi Ay, üçüncüsü Yıldız adını aldı. Oğuz Kağan gölün ortasında yine oturmakta ve tanrısına yalvarmaktaydı. O gölün ortasında büyük, güzel bir ağaç gördü. Yaşam ağacı, adı Umay. Sallanıyor. Yaşam ağacı Oğuz Kağan'a bir eş verdi. Üç çocuğu daha oldu. Birinci çocuğun adı Gök, ikincisi Dağ, üçüncüsü Deniz oldu. Gittiği her savaşı kazanan, bozkurtların kendisine eşlik ettiği Oğuz Kağan, veziri Ulu Bey'in rüyasında bir altın yay Ve üç ok görmesi üzerine rüyasında bir altın yay ve üç ok görmesi üzerine ülkesini evlatları arasında paylaştırmaya karar verdi. Gök Tanrı'nın muradı doğrultusunda bu dileği gerçekleştirdi. Bundan dolayıdır ki Oğuz Kağan, ben Tanrı'ya verdiğim sözü tuttum demiştir.
Ben Oğuz Kağan. Gök Tanrı bana kut verdi. Ben de ölgün milletimi dirilttim.
Çok teşekkürler.